Abi selamünaleyküm. Abi geçen hafta bir ders silsilesine başlamıştık. İlk e, kalp durması ve tıkanıklık üzerineydi. Nefes darlığı üzerineydi. Bu haftaki dersimizde e, kanamalar üzerine olacak. E, tabii İstanbul'da yaşıyoruz. Bu tip şeylere şahit olabiliriz yani. Bu mermi yaralanması da olabilir, bıçaklanma da olabilir. Ya da kendimiz mutfakta ya da kurban keserken de başımıza çok gelir. Bir yaralanma da olabilir. Bu tip durumlarda nasıl müdahale edilir? Veyahut da bir uzuv kopması olduğu zaman ya da burun ya da kulak göz kanaması olduğunda ne yapılır? Birazcık bundan bahsetmeye çalışacağım. Burada kanamanın tabii ki önemli olan şeyi kanamanın nerede olduğu ve ne şekilde olduğu. Şimdi burada üç çeşit kanama var abiler. Siz de bunu biraz biliyorsunuzdur zaten. Hani atar damar kanaması, toplar damar kanaması ve kılcal damar dediğimiz kanama şekli. Bu atar damar en tehlikelisidir. Bu fışkırır tarzda olan kanamadır. Daha derin kesiklerde olur genellikle. Böyle kırmızı renktedir. Açık kırmızı renktedir bu şekilde. Kılcal damar ve toplar damar kanaması daha böyle sızıntı şeklindedir. Ee, atar damar kanaması hayati olabilir. Şimdi bu tip durumlarda ne yapacağız? Diyelim ki e, bir mermi yaralanması ya da bıçak yaralanması ya da bir yerimiz kesildi. Bunun için ilk önce yara bölgesine bası uygulamamız gerekiyor. Diyelim ki bilekte bir kesi var ve buradan fışkırır tarzı bir kan akıyor. Buraya bası uyguluyoruz kuvvetli bir şekilde ve burayı sarıyoruz. Ve bunun bir üst bölgesine, bunu çok kişi bilmez, bir, bir üst bölgesinde bir yere de bası uygulamamız daha mantıklı oluyor. Yani buraya bir bası uyguluyoruz. İki kişiysek tabii bu. Bir de bir kişi de hemen onun bir üst bölgesi olan yer. Burası kanıyorsa burası, burası kanıyorsa şu bölge. Oradan da bası uygularsa bu kanamanın tamamen yavaşlamasına neden olacaktır. Şimdi diyelim ki bu bası kanamayı durdurmuyor. Bayağı da bir süre geçti. Kanamayı durduramıyoruz. Bu sefer turnikeye geçmemiz gerekiyor. Turnike nasıl yapılıyor bilirsiniz birçoğunuz. Bir kemerle olabilir ya da bir bez parçasıyla olabilir. Bir gömleği yırtabiliriz. Onu kesinin sekiz on santim üst tarafına hemen sertçe bağlıyoruz. Sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz. Ve burada şu çok önemli. Genelde doktorlar bunu ister. O turnikenin ne zaman uygulanmaya başladığını not almamız lazım. Çünkü hastaneye gittiği zaman hasta doktor diyor ki turnikeye ne zaman başladınız? Çünkü organa kan akışı zayıfladığı için kangrene neden olabilir. Bu sefer doktor diyor ki işte kaç dakikadır bu turnike burada? Çünkü ona göre müdahale edecekler. Belki de uzvun kesilmesi gerekecek. Çünkü bir buçuk saat turnike varsa uzun muhtemelen kesilecek çünkü. Bunun içinde şu var. Daha kontrollüysek, bir kişi varsa, bu hani savaş halinden bahsetmiyorum. Bir kişinin yaralanmasından bahsediyorum. O zaman turnikeye gitgide açacağız. En sık halinde başladık. Kanamaya başladı. Sonra biraz daha açacağız. Kanama eğer artmazsa o, o raddeye geldi. Biraz daha biraz daha gitgide gevşetmemiz lazım. Onu öyle sıktık, bağladık. Bir buçuk saat öyle duracak. Bu yanlış bir uygulama. Bu toplumda da yanlış. Bunu gitgide açmamız gerekiyor. Çünkü bu organın kaybedilmesine neden olabilir. Bu önemli.
Ee, bir de burada organ kopması var. Parmağımız kopabilir de. Bu da çok başımıza gelir. Bu da aslında çok büyük bir sıkıntı değildir. Çünkü bunun da e, geri dönüşü olan bir şeydir. Bu da şu şekilde. Diyelim ki bir parmağımız koptu buradan. Bunu abiler hemen bir poşetin içinde bir bardak su, bir bardak suya iki tane iki küp buz şeklinde buz atıyoruz ve parmağı içine koyuyoruz. Paketin ağzını kapatıyoruz. Bu şekilde altı saat kalabilir uzuv. Yani buzlu suda altı saat boyunca kalabilir. Tabi buzu yenilememiz gerekir. altı saat boyunca kalabilir. altı saat sonra biz hastaneye götürdüğümüzde onu, tabi kirlenmediyse bu uzuv tekrardan yerine dikilebilir. Bu da önemli bir konu çünkü e, bu da başımıza gelebilir çalıştığımız yerde. Parmak koptuğu zaman buzlu suyun içinde bekletirsek altı saat içinde de hastaneye başvurursak bu tekrardan dikilebilir. Bir sorun da oluşmaz. Bir de toplumda en çok karşılaştığımız şeylerden biri, en büyük hata da burun kanaması ve kulak kanaması. Ee, burun kanamasında e, hatamız şu, genelde ne yapılır? Kafayı geri al şeklinde bu uygulama yapılır. Bu yanlış. Çünkü o kanama durmayacak sen o şekilde yapınca bu sefer ne yapacak? Genize arkaya doğru akmaya başlayacak ve hatta kanama iç kanamaya dönecek. Yüz hatlarına doğru yayılmaya başlayacak. Bunun yerine tam tersine kafa öne eğdirilmesi lazım. Şuradan bası uygulanır. Kan boşalana kadar devam eder. Zaten yavaş yavaş azalacaktır. E tabii ki durmayan bir kanama varsa burada abiler beş dakika sınır konmuş. beş dakika içinde şu müdahaleyle durmayan kan ondan sonra hastaneye gidilmesi gerekir. Tabii bir rutine bağlayabilir. Mesela bazı duyuyorum. İşte benim haftada bir burnum kanıyor. Bu çok ciddi bir problemdir. Yani durduk yere bir insanın gözü, burnu ya da kulağı kanamaz. İşte benim haftada bir burnum kanıyor. İşte koştuğum zaman, yorulduğum zaman burnum kanıyor. Hapşurduğum zaman burnum kanıyor. Ağzımdan kan geliyor. Tahriş oldu. Ya da çok sümkürdüm, bu hafta tahriş oldu gibi şeyler duyuyorum. Burun kanaması ya da ağızdan kan gelmesi, kulaktan kan gelmesi, beyin kanaması ya da beyin tümörünün en büyük göstergesidir. Siz fark etmezsiniz. iki üç ay boyunca o iç kanama devam eder. Sonra en sonunda bir pıhtı atar, Allah korusun. Kötü sonuçlara sebep olur. Bu da önemli. Kulak kanaması var bir de. Kulak kanaması da sakın kulak çubuğu gibi şeyler sokmamamız gerekiyor kulağımıza. Yine aynı şekilde bu taraf kanıyorsa bu tarafa yatayım, kan dursun, kan akmasın gibi bir şey değil de kanayan kulağın üzerine doğru kanın boşalacağı şekilde yatarsak bir sargı bezinin üzerine bu daha sağlıklı olur. Yine dediğim gibi beş dakika içerisinde eğer kanama bitmezse hastaneye başvurması gerekir ve bu rutinde ikidir. Yani bir kere oldu tamam sorun yok. Burun kanamış olabilir, o an stres yapmışızdır. Ondan bile kanayabilir burun. Ama bu tekrarlarsa, bu bir daha başımıza gelirse bunda bir doktora gitmekte bir fayda var. Çünkü bu beyinle ilgili bir problemin göstergesidir, bir organın durup dururken kanaması.
Bu da bu şekilde. Bu haftalık bu kadar. Eğer sorunuz varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa cevap vereyim. Buyurun.
Farklı bir soru soracağım anlattıklarından dışında.
Buyur buyur.
Allah razı olsun. Birisi bana öğretmişti bu e, hıçkırık tuttuğunda yukarı doğru kafayı kaldırıp ağzı açık bir şekilde tuttuğunda hıçkırık geçiyordu ve ben bunu uyguluyorum yıllardır. Hakikaten de geçiyor.
Evet.
Şimdi bu geriye atma durumlarında bu benim aklıma geldi. Acaba zararlı bir şey midir diye.
Yok abi, zararlı değil, o farklı bir durum. Benim bu burun kanamasını atma dememin nedeni burun kanın içeriye akmaması. Çünkü
Hıçkırığı o zaman bize bir anlat ufaktan. Nedir bu hıçkırık?
abi hıçkırık tek şekilde olmuyor. İki üç şekilde oluyor. Bir mideye gaz kaçmıştır. Vücut onu atmaya çalışıyordur. İki, diyaframa gaz kaçmıştır. Onu atmaya çalışıyoruzdur. Üç de o üst genelde hıçkırık olur burundan ya da sinüzitlere e, hava kaçmıştır. Onu atmaya çalışıyoruzdur. O vücudun verdiği bir refleks. Genelde mesela bir şey yerken konuşulduğu zaman eğer mide ya da acı yediğimizde de çok başımıza gelir. Acı yediğimiz zaman da derin nefes aldığımızda, yandığımızda mide ya da diyaframa hava kaçtığı zaman onu vücut atmaya çalışıyor. Bu budur yani.
Ama gidiyor direkt o şekilde yapıldığında.
Ya solunum yolunun açıldığından tam vakıf değilim ama hıçkırığın nedeni bu.
Hakikaten şaşırdım.
Solunum yolu açılmasıyla alakalı olabilir, bilmiyorum. Ben de genelde mesela nefesimi tutup su içerim. O da tedavi şekli oluyor yani genelde.
Eyvallah.
Var başka soru abi? Buyurun.
Şimdi biraz acayip olabilir ama bu altı saat içinde parmak dikiliyor bile dedin ya.
Evet. Evet dedim, eğer pis, yani pislenmediyse
Tamam, her şey dahil. Bu dikildikten sonra bu uzuv çalışıyor mu?
abi. <laughs>
Yani şimdi benim amcamın parmakları mesela o şekilde kopmuş. Daha sonra dikilmiş ama onlar işlevsiz şu an yani.
Evet. Yani şimdi mesela şey vardı, bizim başımıza da geldi. Parmak kopmuştu bizim kuzenimin oğlunda mesela. Sadece sallanıyordu. Burada et parçası vardı. Dikildi, çocuk da hatta. Hatta parmak şu an gayet sağlıklı, büyüdü de. Boyutu da arttı. Kullanabiliyordu da. Hisleri de var. Yani bu orada dik, e, hekimin becerisiyle de alakalı. Kasları ne kadar doğru bağladı, sinirleri ne kadar. Sonuçta bunu burada yapıştırıp diş etini, şey diş eti diyorum. <laughs>
İşçi olunca öyle oluyor. <laughs>
Parmaklara çok dikiş atar. Bu böyle kapanır. Sen de iyileşti zannedersin ama içeride hiçbir şey dikmemiştir. Ama şimdi bir de ince çalışan var. Mesela altı yedi saat sürmüştü ameliyatı. altı yedi saat parmak dikti.
Demek ki ince ince şey yapmış.
Ali abi bilir bunu. Ali abi.
Benim e, parmaklarım kopmuştu, dikildi.
Tamamen kopmuştu abi. Dışarıda mıydı yoksa sallanıyordu?
Sallanıyordu. Ama his yok yani, hala da yok.
Hala ama kımıldatabiliyorsun değil mi?
Tabii hareket ediyor.
Ha, o gelmiş, o gelmemiş.
Yani soğuğu sıcağı hissetmiyor. Yani o ince tendon mu diyorlar ona, ne diyorlar?
Tendon, kas.
Öyle bir şey. Ya plastik cerrahi tutar ama dedi yani şey yapmaz, hissetmezsin.
Tamam. Anladım. Dediğim gibi işte hani hareket ettiriyorsun, o geri gelmiş ama his kaybı olmuş. Olabilir yani.
Robotik olmuş.
Bir, bir soru da benim olacak.
Buyur abi. Ferhat abi.
Mesela e, derin yara olduğunda koldan örnek verdim. Tabii ki ise on santim ya da sekiz santim yukarıdan yapılmasını tavsiye ederim.
Evet. Evet.
Ama bu yara bazen bel bölgesinde, bazen göğüs bölgesinde, bazen de sırtta oluyor.
Abi göğüs bölgesi zaten göğüs bölgesine bası yapacaksın.
Tek ek olarak yapabileceğim bir şey var mı?
Evet, bacakta da e, dur onları da söyleyeyim, doğru. Bacakta diz altındaysa abi fem, şu kas üzerine, baldır kası üzerine. Burada kanama varsa da kasık bölgesine bası yapılması lazım. Bacak için bu. Elde bilek, burada orta, orta kesim. Burada olduğu zaman da omuzdan bası yapılması lazım.
Hep üstte mi böyle şey yapıyoruz yani?
Üstte yara bölgesine, çünkü orada kanı kesebileceğim bir yer yok. Zaten kalp kan buradan dağıldığı için direkt buraya dağılıyor. Kalbin üzerine de bası yapamayacağımız için yara bölgesine bası yapacağız ama alt ekstremite dediğimiz bölgelerde hep bir üst tarafına, burada bu, bu şekilde ilerleyeceğiz geriye doğru.
Kafada kanama olursa?
Ha?
Kafada kanama olursa?
Bir şey yok.